Bize sevgili öğrencimiz Ayşegül'e çok teşekkür ederiz. Çok güçlü alkışlar. Belki Ayşegül tek kişi dünya şampiyonu görünüyor ama tüm ülke bence dünya şampiyonu.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bu süreçte yanımda olan hocalarıma, yaptığımız e, kendi hocalarıma, çok teşekkür ederim. Ee, yanım, bu süreçte yanımda olan aileme de çok teşekkür ederim.
Ayşegül e, dört yıldır dartın içerisinde dart oynuyor. E, geçen sene milli takım seçmesinde kaybetti. Hem de iki kupa kazanmıştı. Hem yıldızlar kategorisinde e, Türkiye ikincisi olarak sezon tamamlamıştı. Hem de genç kızlar kategorisinde Türkiye üçüncüsü olarak iki kupa kazanmasına rağmen seçmede kaybetmişti, olmamıştı. Ondan önceki sene de gene Viyana'ya gidecekti Avrupa Gençler Şampiyonası'nda, gene onda kaybetmişti. Yani iki yıl üst üste e, son maçta, son legde kaybedip milli takım kaçırmıştı. Ama vazgeçmedi. Ama azmiyle devam etti. E, günde üç saat, dört saat, beş saat çalıştığı günler var. Bunun içerisinde okul var, uyuması gerekiyor. Fiziksel ihtiyaçlarımız var. Kalan süresi içerisinde dersleri de aksatmadan, derslerini de ödevlerini her zaman yaptı, tamamladı. Onunla birlikte bu başarıyı elde etti. İnsanoğlunun hani sınırları zorlanmasını gerektiğini, e, vakti sizlerin çok iyi kullanması gerektiğini bir örneği oldu. Avrupa derecesi aldı yazın. Bireysel Avrupa üçüncüsü üzerine, hatta bir önceye gideyim. Bu yıl Yıldızlar kategorisi Türkiye şampiyonu oldu. Akabinde Avrupa üçüncüsü, takım Avrupa şampiyonu, akabinde dünya şampiyonu gençlerde, eşli de dünya üçüncüsü. Şimdi de önümüzde Slovakya'ya gidecek Avrupa Dünya Elektronik Dart Şampiyonası'na bir dünya derecesi de inşallah oradan bekliyoruz. Kendisine başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Sevgili gençler, her zaman söylediğimiz kendinize güvenin ve çalışmaya, sabırla çalışmaya devam edin. Sonunda muhakkak sizler de belki bir dünya şampiyonu olmayabilir ama gerçekten kendinizden söz ettirecek bir noktaya gelirsiniz. Evine hoş geldin Ayşegül. Dünya şampiyonu evine olsun. Teşekkür ederim.
Yavaş yavaş yavaş.